Sevgili çocuklar, metnimizi dinlerken dik oturalım. Arkamıza yaslanalım. Dikkatimizi toplayalım. Sessiz olalım. Dinleme esnasında konuşmak için söz almayı unutmayalım. Metnimizi dinlemeye hazır mıyız? Küçük lokomotif. Bir zamanlar küçük bir lokomotif varmış. Çocuk olduğundan kimse ona iş vermezmiş. O da hep raylarda gezip oynarmış. Annesi bir yolcu treninin lokomotifiymiş. Bazı günler trene çok insan binermiş. Annesi alnından ter damlaları süzülürken gülümsermiş. Çünkü sorumluluğunu yerine getirmek onu mutlu edermiş. Babası da tıpkı annesi gibiymiş. Ağır yüklerin altına korkusuzca girermiş. O bir yük treninin lokomotifiymiş. Ağır yükleri uzak şehirlere taşırmış. Küçük lokomotif bu duruma şaşırırmış. Büyüklerin böyle zor işleri mutlulukla yapmasını hiç anlamazmış. Asla onlar gibi olamayacağını düşünürmüş. Bir gün raylarda oynarken yaşlı bir lokomotife rastlamış. Yaşlı lokomotif vagonlarını çekmekte zorlanıyormuş. Tekerlekleri sızlıyormuş ama vazgeçemiyormuş. Sonunda durmak zorunda kalmış. Endişeyle konuşmuş.
Şu dağın arkasında bir köy var. Bu köydeki çocukların hiç oyuncakları olmamış. Düşünsene, koca köyde tek bir oyuncak yok. Bu vagonlar oyuncaklarla dolu. Ama benim oraya varabilecek gücüm yok.
Birden yaşlı lokomotifin aklına bir fikir gelmiş. Küçük lokomotife bakmış ve heyecanla söylemiş.
Yorulan yaşlı lokomotifin aklına nasıl bir fikir gelmiş olabilir?
Belki sen götürebilirsin bu oyuncakları.
Küçük lokomotif ne söyleyeceğini bilememiş. Şöyle bir dağa bakmış. Dağ çok yüksekmiş. Kendisini o ağır vagonla dağa tırmanırken düşünmüş. Düşüncesi bile vidalarını titretmeye yetmiş. Birden babasının sesi kulağında çınlamış. Babası ona hep
Yapamam dersen yapamazsın.
dermiş.